Sevgili gençler, biliyorum bugünlerde sizin sınav günleriniz. Ben de sizler gibi bu sınavlardan geçtim. Üniversite, yüksek lisans ve doktora öğrenciliğim sırasında çok sayıda vize ve çok sayıda final sınavına girdim. Sınavların ne kadar sıkıcı olduğunu, ne kadar zor olduğunu çok iyi hatırlıyorum, çok iyi biliyorum. Ama sizlere başarılar diliyorum. Çünkü öğrencilik günleri insan hayatının en güzel, en tatlı günleri. En son girdiğim sınav doktora tez savunması sınavıydı. Hepinize başarılar diliyorum.
Arkadaşlar merhaba, ben Furkandertli, Düzce Gençlik Meclisi Başkanıyım. Dönem boyu birçok etkinlikte yanınızda yer almaya çalıştık. İkinci dönem bu etkinliklerin üzerine daha da katarak daha fazla, daha güzel işler yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Düzce'yi sizler için daha yaşanılabilir bir şehir haline getirmek için var gücümüzle çalışacağız. Sizlerin desteğinizi bekliyoruz. Sınav haftasında hepinize başarılar dileriz.